Orada bir köy var, o köy Kanlıca. Kozaklı'ya bağlı Kanlıca köyü ismini geçmiş yıllarda İstanbul'un Kanlıca semtinden gelen kahyaların verdiği rivayet ediliyor. Kanlıca, Nevşehir ilinin Kozaklı ilçesine bağlı bir köydür. Köy, Nevşehir iline yüz kilometre, Kozaklı ilçesine sekiz kilometre uzaklıktadır. Köy, bin dokuz yüz yediden beri aynı adı taşımaktadır. Daha önceleri Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesine bağlıyken on üç Ağustos bin dokuz yüz elli yedide Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlandı. Kasabanın belediye statüsü nüfusunun iki bin kişinin altına düşmesi üzerine iki bin on üç yılında sona erdi. Kanlıca köyü Kayseri-Ankara demiryolu üzerindedir. Demiryolu ile Kayseri'ye doksan kilometre, Ankara'ya iki yüz elli kilometredir. Köyde Delice Irmağı'nın bir kolu olan Karasu Çayı geçmektedir. Köyün ekonomisi ağırlıklı olarak tarım ürünlerine dayanmaktadır. Arpa, buğday, çavdar, mercimek, nohut, ayçiçeği ve yonca yetiştiriciliği bu köyde yapılmaktadır. Ayrıca köy, Nevşehir'de en iyi yonca yetiştirilen yer olarak bilinir. İnsanlar tarladan kaldırdıkları mahsulleri depolarda bekletir. Daha sonra ise fabrikalara satar. Bu döngü her yıl bu şekilde devam eder. Bölgenin hububat alım satım üssüdür. dört adet tüzele, iki adet kamu kuruluşuna ait toplam altı kantar mevcuttur. Çevre köylere göre nüfusu bir hayli fazla olan Kanlıca köyünde tarım gibi hayvancılık da üst düzey şekilde yapılmaktadır. Özellikle son zamanlarda devlet desteğiyle köye veya köy yakınlarına çok sayıda çiftlikler kurulmuştur. Nüfusun bazı bölümü geçimini hayvancılıktan elde ettiği kazanç ile sağlamaktadır. İnsanlar ilçe merkezinde yaşamak yerine köyde yaşamayı tercih ediyor. Buna bağlı olarak köy nüfusu birçok köye nazaran fazladır. Genç nüfus bu yakınlığı fırsata çevirip ilçe merkezinde çalışıyor. Hem de köy işlerine ağırlık veriyor. Bu da insanlar için bir avantaj olarak görülüyor. iki bin yirmi bir yılında Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yapılan nüfus araştırmasında köy nüfusu dört yüz otuz dokuz olarak belirlendi. Kozaklı'nın Karahasanlı, Karasenir ve Çayiçi'den sonra dördüncü büyük köy konumundadır. bin dört yüz bin beş yüz yıllarında Anadolu içerisinden değişik nedenlerle göç eden ve küçükbaş hayvancılıkla uğraşan Büyük Hasanlar, Kanlıca köyü arazileri içerisinde yer alan ve yerel adı ile Kayalı Boğaz denilen mevkiye kurulmuşlardır. Daha sonraki yıllarda yerleşik düzene geçilmiştir. Türkmen aşiretinden aileler gelerek köye yerleşmişlerdir. Bunların başında Oğuzların Üç Oklar kolundan Yuva Türklerinden Haliloğulları, Hacı İbrahim ve aşireti Akkoyunlular, Hamza Uşağı, Kadınlar ya da Kadı Uşağı, Neslihanoğulları, Kabukçuoğulları, Kocaoğulları gelerek köyün ilk yerleşik insanlarının onayı ile köyde yerlerini almışlardır. Köye Kanlıca adının verilmesinde değişik rivayetler vardır. İstanbul'un Beykoz ilçesinin ünlü bir semti olan Kanlıca'dan geldiği rivayetler arasındadır. Köylülerden edilen bilgilere göre bunlardan en yaygını şöyledir. Köye Büyük Hasanlardan sonra gelen ve kökleri Nizami Cedid askerlerinden olan ve aslen İstanbul Kanlıca'dan gelen İstanbul Uşağı denilen Abbas Kahyaların bu adı verdikleri söylenmektedir. Diğer rivayete göre kasabaya en son gelen kabukçular kasabanın bir kilometre güneyindeki Kızıl Savak mevkisinde çadır kurmuşlardır. Yörenin ilk sakinleri değişik hediyelerle bu yeni komşularını ağırlamaya gitmişler ve onlara gereken yardım ve kolaylığı göstererek onların da yerleşmelerini sağlamışlardır.
Bu yardım ve insani davranıştan dolayı da ismini alabildiği rivayet edilmektedir. Kanlıca Köyü, Osmanlı'nın son zamanlarında Cumhuriyet'le birlikte bölge, köy ve kasabaların eğitim merkezi durumunda bulunuyordu. Osmanlı zamanında medrese eğitimi verilen köyde Cumhuriyet'le birlikte bin dokuz yüz otuz yılında geçici olarak bir binada üç sınıflı ilkokul olarak eğitime başlanmış. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş bir öğretim yılında ortaokul faaliyetlerine geçmiştir. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan eğitim öğretim yılından bu yana ilköğretim okulu olarak öğretime devam etmektedir. Ayrıca Nevşehir bölgesinde sıkça rastlanan yeraltı yerleşimi olan mağaralar da köyde mevcuttur.